Hmm, la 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 la. Ne çeksem bugün çocuklar için ya? Bir türlü bulamadım, aklıma da bir şey gelmedi. Romeo da sanki burada buz kalıbının içinde donmuş. İçine koyalım. Ve sıcak su dolduralım. Açıldı açıldı, görüyor musunuz açıldığını? Romeo'nun tek ayağı ve gece ninjasının da tek ayağı dondu kaldı.
Ya ben bu pijamaskelileri dondurayım dedim. Ben de dondum onlarla birlikte.
Arkadaşlar biz kahramanız. Onları da kurtarmamız gerekiyor.
Buradan size söz veriyorum. Bundan sonra pijamaskelilerin en iyi dostu benim.
Aa, bu da ne böyle arkadaşlar? Oo, buz gibi elin dondu. Ne çeksem diye düşünürken önüme kocaman dev sarı bir yumurta geldi. Hem de buz gibi. Hemen açalım mı? Oo, mumyalanmış resmen. Aa, dev sarı bir yumurta. Hem de donmuş. Donmuş dev sarı yumurtanın içinden hangi donmuş oyuncaklar çıkacak acaba? Heyecanlı mısınız benim gibi? Hadi açıp bakalım o zaman. Oo, daha çok işimiz var. Bu dev sarı yumurtayı nasıl çözeceğiz? Fikri olanlar bana yazabilir mi lütfen yorumlarda? Fikirlerinizi bekliyorum. İyice de bantlanmış. Bunları da sökmek lazım. Aç aç bitmiyor. Heyecanım katlandı valla. Ah, kaşı da çıktı. Çok fena dondurulmuş bu oyuncaklar. Gözler de çıktı. Evet, bantları da çıkardık. Dev bir havuz küvet getireyim şöyle. İçine koyalım. Ve sıcak su dolduralım. Hızlıca çözmenin tek yolu.
Açıldı açıldı, görüyor musunuz açıldığını? Harika. Sıcak su hemen işe yaradı. Hazır mısınız? Kimler çıkacak merak ediyor musunuz? Çatlayacağım meraktan. Açtım. İşte pijamaskeliler varmış. Şuraya bakar mısınız? Romeo da sanki burada buz kalıbının içinde donmuş. Gece ninjası da burada. Peki onlar buradaysa bu pijamaskelileri ve bunları kim dondurdu? Hızla çözmeye çalışalım. Bence çabucak çözeceğiz onları. Ne dersiniz? Hızlıca çözülecekler mi? Evet, sıcak suyun etkisiyle çok hızlı çözülüyorlar. Ben biraz daha sıcak su getireyim. Çok az kaldı. Az sonra çözülecekler.
Ya ben bu pijamaskelileri dondurayım dedim. Ben de dondum onlarla birlikte. Hep bu ay kızı yüzünden oldu hepsi.
Ee, kötülük yapmaya çalışmasaydın. Ben çıkayım şöyle. Yaşasın, ilk ben kurtuldum. Arkadaşlarım hadi tutun elimi. Kurtulalım. Kedi çocuk da kurtuldu. Aa, bakın. Kertenkele de kurtuldu. Arkadaşlar bakın, bütün iyiler yani bizler kurtulduk pijamaskeliler olarak. Geriye kötüler kaldı. Kötüler dondu kaldı.
Dondum kaldım konuşamadım. Dondum kaldım konuşamadım.
Arkadaşlar biz kahramanız. Onları da kurtarmamız gerekiyor. Hadi yardım edin. Hop. Ayağı sıkışmış kalmış buraya.
Belki de önce Romeo'dan başlamalıyız ya da buz kalıbını kırmalıyız.
Ya çok teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Bundan sonra hiç kötülük yapmayacağım.
Romeo'nun tek ayağı ve gece ninjasının da tek ayağı dondu kaldı. Onları da çıkartmaya çalışalım. İşte herkes kurtuldu. E madem yıkanıyoruz, köpük banyosu yapmadan çıkmayalım buradan. E herkes nerede? Köpüğün altında kaldılar. Hop. O yüzüm gözüm köpük içinde kaldı. Hı? Çok iyi geldi. C E. Bilin bakalım ben kimim? Tahminleri alayım lütfen. Bakalım doğru bilebilecek misiniz siz yazarken? Ben de oyuncağı yıkayayım. Kimmiş? Gece ninjasıymış. Kimler doğru bilebildi? Bakalım. Bunu tanıyabilecek misiniz? Hiçbir yeri görünmüyor. Ah, birazcık yeşillik var. Bakalım. Kertenkele Greg. Gece ninjası. Baykuş kız. Unuttuğumuz kimse var mı? Ve Romeo.
Oh, iyi geldi bu köpük banyosu da bana. Ya bu pijamaskeliler ne kadar iyi çocuklarmış. Ben onları kötülük yapayım dondurayım derken ben de dondum. Ay kızının da hatası vardı ama onlar beni kurtardı. Bundan sonra pijamaskellere hiç kötülük yapmayacağım. En yakın arkadaşları ben olacağım. Hep arkalarında ve onlara destekçi olacağım. Buradan size söz veriyorum. Bundan sonra pijamaskelilerin en iyi dostu benim.
Ee, bir kişi eksik. Sizce kim eksik? Kimi çıkartmadık bu köpük havuzunun içinden? Köpük banyosunun içinden kimi çıkartmadık? Kimi çıkartmadık? Kimi çıkartmadık? Hazır mısınız? Ve işte kedi çocuk. Catboy.
Hiç çıkmaya niyetin yok kedi çocuk.
Ee, ben çok severim yıkanmayı. Normalde kediler suyu sevmez derler ama kedi çocuk olarak ben bayılırım yıkanmaya.
Kimse kalmamış değil mi kedi çocuk?
Kalmamış. Tek başına sörf yapayım bari ben de. Oh.
Hadi çık artık ama.
Hadi çıkalım madem.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.